Evet, arıcı arkadaşlar, biz dün arıyı Aydın'dan getirdik. Tam 15 saat bir yolculuklar oldu. Tabi haliyle içeride bayağı sıcak oluyor. 15 saat yol kolay değil. Bugün de saat kaç şimdi? 3. Saat 3 oldu, yani 15. Su götürelim dedik. Bayağı bir sanki şurup koymuşsun gibi arkadaşlar. Suya yağma yapıyorlar. Bu da gerçekten yani nakliyeden sonra yakınlarda su yoksa demek ki bence yapılması gereken bir şey. Yani birbirlerinin üstüne çullanmışlar. Yanmışlar. Allah Allah. Bu da tam suya yumulmuş. <laughs> Açık lan. Boğulmuşlar. Yani Allah alem, arının da daha çoğunun haberi olmadı şu an. Yani bunu koyalı bir 15 dakika oldu. Bu daha da çoğalır gibi geliyor bana.